Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, give me boy, I'm your lady. I got here what you want, feel so crazy. Give me boy, I'm your baby, I'm your lady. I'm your girl, I'm your girl, I'm your mama. Come on boy, don't be shy, don't want drama. I'm your girl, belladonna, sexy mama. You start this fire, the way you look at me takes me higher. I want this moment to last forever and ever and over again. Give me, give me some of that, ooh la, ooh la la. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora. It's looking us right. Can't get you out of my sight. Whoa, oh. Is it love, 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 love? Is it love, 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 love? You start this fire. The way you look at me takes me higher. I want this moment to last forever and ever and over again. Give me, give me some of that. Ooh la, ooh la la. Oh, mama, yeah, mama, oh, mama, yeah, oh, mama, yeah, mama, oh, mama, yeah. Oh, mama, capul de la atâta soare, valuri și mă duce în mare.
Decât ploaia de la plajă, dar vin după aia.
Ia zi, a cui ești tu?
Sunt al lui mama ea.
Mergem bară la bară, în traficul distracției de vineri seară. Cobor la prima frățioare. Când o văd că-mi iese în cale, are mișcări de felină, plec în safari, o vânez până în larg, vin salva mari. Dacă începem să petrecem, nu se mai termină, știi că nu îmi plac zilele care se termină în I.
Noi de aici nu plecăm, nu plecăm acasă. Pe nisipul ăsta orice mama ea mă lasă. Oh, mama ea, capul de la atâta soare. Oh, mama ea, valul și mă duce în mare. Oh, mama ea, decât ploaia de la plajă, dar vin după aia.
Ia zi, a cui ești tu?
Sunt al lui mama ea. Oh, mama ea. Oh, mama ea. Oh, mama ea. Oh, mama ea.
Yürü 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 yürü. Aç novalarını 3, 2, 1, bas.
Trec pe esplanadă cu o brigadă, mersul la gale că vor să ne vadă, să nu crezi că-i lene. Bine, nu-s nici harnic, mai
Aldım onu.
Z skill.
degrabă cred că sunt paharnic.
Adam teklemiyor lan.
Un fel de sărbătoare, ai mei iarna sunt pe val.
Stop.
Cum să mă supăr vara, sun la carnaval. Ne costumăm de baie, Cleopatra și Cezar. Mamaia stai, pe mine mă găsești la bar.
3. Üstlerine 2, 1, bas novaları.
Pe nisipul ăsta orice mama ea mă lasă. Oh, mama ea, capul de la atâta soare. Oh, mama ea, valul și mă duce în mare. Oh, mama ea, decât ploaia de la plajă, dar vin după aia.
Ia zi, a cui ești tu?
Sunt al lui mama ea. Mama ea, mama.
Sol
Bekle. Bas çiftini. Sola aç novayı bekle. Önce atacağız bak ona göre 3, 2, 1, bas.
Önce yapacağım.
Yürü solunu şu tresi tekle esleri. Tekle esleri. Dön soluna şimdi varıyorlar 3. Yanaş 2, 1, bas novaları. Yürü Lady Superstar'a. Yürü Lady Superstar'a. Öldü. Fire of God.
960.
Dön Arcturus. Üstüne 3, 2. Magelerin üstüne doğru 1. Bas novaları.
Ia zi, a cui ești tu?
Magelerin üstüne doğru döndü. Z skill yok. Dön boluna.
Şimdi Z tekli yaparak çık. Thank you DB ile. Z tekli yaparak çık. Dön arkaya şimdi 45'lerini bas. 45-33 çalış. 45-33 çalış. 45-33 çalış. Novar'dan önce haber ver bana. Aldım. 2, 1.
Restore
Bas abi Novalar şimdi önüne. Bas abi Novalara yıkılsın şuraya bas.
Aldım onu.
Çok güzel. Hemen gel solda en solda pres al bak. Last bilmem ne gitti. Z tekli yap. Çok DB'li tekle.
2. Yaklaş 1. Bas abi şimdi onları inlesin buna. Bas onları inlesin.
Yo te lo dije, no me iba a enamorar. Te lo advertí a ti, que al otro día nos íbamos a olvidar, que no nos íbamos a llamar.
Bak koş. Koş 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 koş. Sollu gel. Gel sollu. Sollu gel. Piyanto duruyu tekle hemen. Tekle içinde tekle al şunu. Gel şimdi önüne. Magelere sağlı bak. 3, 2, 1. Önüne bas abi şimdi onları yıkılsın bura. Bas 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 bas. Hemen Z tekli yap. Z tekli yap. Sosyal bak sağınızda. Helal abi ya. 2, 1. Bas abi ne olur şimdi iki tane presleri DB'li bas.
Kalabalıklar. 10 aldım. Yetişti mi?
Aldım ben.
Yetişti. Kür aldım.
960. Geri çık.
910. Ben de bir 960.
Yırttık abi orayı. Geri çık. Bilgisayarlar içine aldılar. Çık geri.
10 geldi. 10 geldi. Hadi gayret.
Çık geri geri çık. Dön abi şimdi arkaya tekrar.
<laughs>
Dön arkaya tekrar ortada pres kaldı. Bak tut şunu.
Hüseyin tek.
Just Beton pres. En sağdaki şey pres tut abi bak.
Sağdan mele geliyor.
Şey tut.
Evet Usank.
Eusang 3. Stop gir. Eusang'a stop gir. Stop gir.
10 aldım 10.
Staff gir Eusang'a. Eusang'a staff gir bak. Parti başkanı pres. Bir staff. Z tekli yap. Z tekliye gir. Z tekliye gir. Bir Z tekli.
960.
Geri gir. Baş numara 3. 2. 1. Bas encirleri bas numara abi. Bas encirleri bas numara. Bas encirleri bas numara. Encir bas. Encir bas. Bas. Yıkılsın bura bas.
El negocio. Sky.
Bas önüne onları.
Aldım 10.
Aldım 2. Çık geri. Abo. Sosyal bak çık geri.
960. Encir attım.
Çık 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 çık. Encir'e yapacak hiçbir şeyim yok. 10K. Gel şuradan devam et. Şimdi dön sola 3. Dön sola 2. Önüne 1 hazır. İleri doğru bas abi ne olursa birer tane bas. 60'ları bas. İkincilerde ileri doğru gönder. Gönder ikincilerde abi 10K sende.
10 aldım.
960. Z tekli gir abi. Keeper DB'li.
960 bir daha aldım.
960. Z tekli gir abi.
960 bir daha aldım.
Keeper DB'li.
Aç kapıya 3, 2, 1, bas.
Aldım 10 Kadir.
Bas kapıya.
Çekme ana yanına.
Soldan makineler girdi. Sollu bas, sollu bas, sollu bas.
Çekme ana yanına.
Böyle aldım Kadir 10K yap.
Z tek herkes. Kaçmak yok Z tek.
Bırak, bırak.
Z tek, Z tek, Z tek. İçeri Z tek.
Aldım onu.
Az geri açılmamalı.
Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore.
Sağdan meleğe girdi. Meleğe gir abi. Meleğe gir. Staff gir şunlara. Devam staff'a. Durma.
İyisin komple amına.
Aldım o kadar.
Z skill at. Z skill at Prote. Staff'tan gir, körü vurdum ben.
Geldim ben.
Staff'tan devam.
Hazır mı?
Bloom onu solda. 2, 1. Uzaktan basma. Basma, basma, basma. Yürü. Yürü. Döndüklerden basıyorum. Yürü. 3, 2, 1. Bas. Z'ye bas. Piyanto direkt. Kadir yetişince söyle.
Attı attı.
At.
DB'li.
Tekle abi Piyanto'yu. Yürü yukarı.
Elini aldım seni.
Staff yap Lady Superstar'ı 3. İçine 2, 1. Bas Nova'lara.
Aldım onu.
Dön bas Nova'lara. Hepsi iç içe.
Mageler de var. Şimdi sen de.
Düşsün hepsi abi. Hepsi düşsün. Gir şimdi işlerine yürü. Yürü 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 yürü. Durma durma durma. Staff yap.
Aldım onu. Mageler solunu takip et.
Tekrar Nova sayıyorum 3. Koşu yollarına 2, 1. Bas. Hadi abi. Adam kalmasın burada. Devam et Majör. Kes şu Kuari'ni. Hadi. Kuari'nin ölsün. Varıyor bak. Sollu mageler geliyor.
Soldan
Aç Nova'yı 3, 2. Bas uzaktan. Dön içindeki meleğe.
Şimdi aldım.
Dön içindeki meleğe.
Kürdeyim. Aldım.
Kınavlı. Gir şunları staff. Hadi abi devam. Arkanı dön 3, 2, 1 bas.
Çekme ana yenge arkanı çek.
Manayı çekin. Çok iyi.